İyi günler. Bir sonraki terapimizde görüşmek üzere. İyi günler.
Aa, İlgin Hanım. Bizi unuttunuz, ödev verecektiniz. Bekliyoruz burada.
Sen öyle san. Dikkatinizi ve iyileşme hevesinizi ölçüyorum. Alın bunu. Bir ekip çalışması yapacaksınız. Birlikte aynı mekanlara gidip mutlu insan fotoğrafları çekip getireceksiniz bana.
Birlikte mi? Bu insanla mı birlikte?
Zor olanı istiyorum. Dikkat edin, gülücükler saçan insan değil, mutlu insan diyorum. Onları bulacaksınız ve belgeleyeceksiniz. Bir sen, bir o.
Biz ikimiz hayatta olmaz.
Aynen İlgin Hanım. Siz de biliyorsunuz ki bizim enerjimiz birbirine hiç uymuyor.
Biz bunda çalışırsak kliniklik vaka oluruz, kliniklik.
Zaten öyleyiz de yani. Teknik olarak.
O yüzden ben başka birini alayım lütfen.
Bana itiraz edersen iyileşemezsin.
Ne yapayım? Kaderim böyleymiş diyeyim o zaman. İyi günler.
Hayır, gitme. Siz benim deneyimin en nadide parçalarısınız. Bilim size muhtaç. Bilim için birleşin. Sadece birkaç saat. Fotoğrafları çekip getirin bana. Gelecek nesiller sizinle gurur duyacak.
Şimdi. Ha, bunu da bana verdi. Önce bayanlar dur!
Ya beni şununla gönderiyorsunuz ya, çok teşekkür ederim İlgin Hanım. Çok sağ olun ya.
Of!
İç sıkıntını kendine sakla arkadaşım.
Ne diyorsun ya?
Oflamalarından puflamalarından rahatsız oluyorum.
Ay çok affedersin, beni affet. Keyfini mi bozuyorum beyefendi?
Bozulacak kadar bile keyfim yok. Şimdi ne güzel evde oturup kanepede mis gibi uyumak varken burada bir
Söyle, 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 çekinme söyle.
bir hastayla mutlu insan avındayım. Oldu mu?
Sensin hasta be. Sanki ben bilmiyorum senin neler yaptığını. Bak bir tane daha ters bir şey yaparsan bilenin bilimine falan aldırış etmem, polise veririm seni ona göre.
Asıl sen o kadına dua et. O olmasaydı şimdi çoktan karakoldaydın sen.
Ben mi? Al işte hasta, hasta.
Ha, sen neredeydin acaba şimdi? Bir insanı takip ederek rahatsız etmenin cezası ne biliyor musun sen bunu? Ya ver sen bunu bana. Bir an önce işimizi bitirelim de kurtulayım senden be.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Ya ne oluyor ya?
Ne, ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya beyefendi?
Çok çok affedersin. Çok pardon ya. Sen ne yapıyorsun acaba?
Ya fotoğraf çekiyorum gördüğün gibi.
Ya bir, insanları rahatsız ediyorsun. İki, İlgin Hanım sadece mutlu insanların fotoğraflarını çekin dedi. Üç, bilime saygısızlık yapamazsın.
Bana bak sen fazla oluyorsun ama psikopat mısın nesin ya ver. Ver. Ya. Ya. Aa, bir de beni çekiyor.
Deli olduğunun kanıtı işte. Nedir? Bunlar hepsi kanıt benim için.
Ver şunu.